Getir. Daha ne iş yapacağım? La git la paspasını yapacağım.
Kaç gündür örüyorsun anne? He?
On gündür. <laughs>
Kaç bir metre olmadı değil mi daha? Hı?
Bir metre oldu.
Eskiden kazak örüyor muydun?
Örüyordum.
<laughs> Şimdi niye örmüyorsun?
Öreceğim.
Patik matik öreceksin mi?
Hmm.
Nasıl yapıyorsun anne? Bir ters bir düz mü? Yoksa iki ters bir düz mü?
Hmm.
Nasıl?
İki ters bir düz.
Üç ters yapsak bir düz olmaz mı?
Olur.
Bir yeri yanlış yaparsan ne olur?
Sökeri yeniden yaparsın.
O zaman ne yapacağız? İşi?
Düzgün yapacağım.
Aynen. Bu hayatta da geçerli değil mi?
Her şey.
Buraya bak anne. Bir bak.